Tamamının değişik surelerde farklı üsluplarla tekrar edilmesinin hikmeti nedir? Yani arkadaşlar tabi biz biraz daha bu e, Fevzül Kebir'den daha fazla ders okusaydık iyiydi. Ama zaman olmuyor fakat e, şuna dikkat edin. Hakikaten farklı bir ufuk getiriyor. Yani ona özellikle e, dikkat etmenizi e, e, rica ediyorum. E, sadece böyle ibareyle değil, e, hakikaten e, Şah Veliyullah çünkü biliyorsunuz zaten o çağının da müceddidi kabul ediliyor. Birçok manada yenilik getiren bir kafadır. Çok sıra dışı bir kafadır. Özellikle onun Hüccetullahül Baligasını okuduğunuzda da bunu çok yakında görürsünüz. Ve e, çok dikkatimi çekti mesela. Hüccetullahül Baliga'yı okuyunca hep aklıma şu geliyordu. Ya sanki Şah Veliyullah melek, meleklerle birlikte yaşıyor. Yani sanki melekut aleminin bir parçası olarak, çünkü kainattaki bütün tasarruflarının mebdeinin melaike, melekler dayandırıyor. Yani çok ilginç bir yaklaşım var. E, dolayısıyla çok farklı bir zekadır. E, bu kitaptaki Kur'an'la ilgili yaklaşımları hakikaten ufuk açıcıdır. Dolayısıyla o açıdan dikkat etmek lazımdır. Evet, yani o düşünce ufkuna yoğunlaşmak lazım. Mesela şimdiye kadar bu okuduğumuz derslerde Kur'an'ın hani ona göre Kur'an'ın bir maksadı cedeldir ya, o cedeli ispat etti. Yani Kur'an müşriklerle nasıl bir mücadele etmiş, hangi delilleri kullanmış, peygamberliği inkar edenlerle nasıl bir mücadele etmiş, müşebbihelerle nasıl mücadele etmiş. Bu aslında çok farklı ve ciddi bir e, ufuktur. Evet, şimdi <clears throat> burada tekrar <clears throat> tekrara dikkat çekiyor. وَلَمَّا كَانَ أَكْثَرُ مَنْ مَنْ بُعِثَ مُحَمَّدٌ sallallahu aleyhi ve sellem ileyhim müşrikîne. وَلَمَّا كَانَ أَكْثَرُ مَنْ بُعِثَ. O bu'ise bina mechul okuyor. Ekseru kânenin ismidir. Müşrikine haberi gelecek. Diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kendilerine peygamber olarak gönderildiği insanların çoğu o zaman da müşrikler olunca, yani çünkü mesela Arap toplumunda Medine'deki bir avuç Yahudilerin dışında ve Necran Hristiyanları dışında hepsi müşrikti. <clears throat> Dolayısıyla böyle olunca esbetallahu hâzihil akaide, Allah Celle Celaluhu bu inançları, yani Allah'ın vahdaniyet inancı, Allah'ın münezzehiyet inancı, yani her şeyden münezzeh olma inancı, teşbihtir, tecsimdir vesaire ve nübüvvetin lüzum inancı, bu inançları Allah Celle Celaluhu ispat etti. Ve redde ala muhalifiha, ve bu inançlarda muhalefet edenlere de raddiyeler getirdi. Nerede? Fi suverin kesiretin, birçok surede bir esalibe mutaaddidetin ve muhtelifetin, farklı ve değişik üsluplarla yaptı. Bir de bu çok önemli arkadaşlar. Kur'an bunu yaparken öyle bir yol izlemiş ki bu yol hem ehli ilim de dersini iyi anlıyor, alıyor, hem de avam da dersini alıyor. Ve aslında Kur'an'ın belki i'caz vecihlerinden birisi de budur. Mesela bugün gidin akademisyenler, mesela günümüzde o akademisyenler <clears throat> ilmi bir meseleyi yazınca çoğu zaman halkın anlayamayacağı bir üslupla yazıyor. Ve halkın seviyesine inemiyorlar. Öyle ağdalı bilmem ne üsluplarla yazıyor. Kur'an-ı Azimüşşan o ehli ilmin veya felsefenin kullandığı bir takım deliller, yani kıyas şekilleri, bir takım ıstılahlar içerisinde manayı boğmuyor. Manayı çok çıplak bir hakikat olarak aklın önüne koyuyor. Ve o yüksek manaları kavramaya sahip olan, müsait olan e, ilim ehli, zeka ehli insanlar, onlar da o manalardan gerekli dersini alıyor. Avam da gerekli dersini alıyor. Bu çok ilginçtir. Ve ve bi te'kidatin beligatin, ve o manaları, o üslupları çok belir, yani belagata uygun tekitlerle de getiriyor. Yani bir her yerde durumuna göre mesela Kur'an-ı şey Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletini Yasin suresinde bütün Arap lisanındaki var olan tekitlerle tekit ediyor. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murseline ala sıratın müstakim. Bakınız burada risaletin ispatı çok önem arz ediyor. Onun için çok tekit etmiş. Hem isim cümlesi, doğru mu? Hem cümlenin başında inne, Hem tekid lamı hem de kasem vel Kur'an. Bütün bunlarla Resulullah'ın risaletine yapılmıştır. Hatta bir ispat daha var. Onun peygamberlerden olduğu, yani ondan önce de peygamberlerin olduğu, o ilk sadece değil. Bu da aslında nübüvvetin lüzumu ve ispatı için önemlidir. Yoksa şöyle diyebilirdi. İnneke la rasulü. Hatta bu la rasulün daha da şey, daha kısa. Ama öyle değil. İnneke leminel murselin. E bu, bu onun murselden olması da bir ispattır. Üçüncü ispat, yani bir ispat daha ala sırat-ı müstakim. Yani getirdiği şeriatın, getirdiği dinin doğruluğuyla da onun doğruluğuna, o ala sırat-ı müstakim ifadesiyle onun doğruluğuna, onun fıtriliğine, onun doğallığına dikkat çekerek yine ne yapıyor? İspatına işaret ediyor. Ki biliyorsunuz e, mesela e, Cenab-ı Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetinin ispatı konusunda en önemli delillerden birisi getirdiği şeriattır. O şeriatın fıtriliği, o hükümlerin doğallığı. Evet. Bu çok önemli yani bakınız. Hem bu yakaladığımız hem leminel murselinden olması hem de ala sırat müstakim. Evet. وَلَمْ يُبَالِ بِإِعَادَتِهَا وَتَكْرَارِهَا مَرَّاتٍ كَثِيرَةً. Ve Kur'an bunu yaparken konunun iadesi veya birçok kez tekrarına aldırış etmemiş. Yani tekrar etmeyeyim dememiş. Çünkü önemli olan nedir? Mananın zihne ulaşması. Onun için tekrar etmiştir. Bu da çok önemli. Mesela e, örneğin bugün hani reklamlarda e, bir reklam bazen günde üç, dört, beş defa tekrar ediliyor. Niye? Onu muhatabın zihnine iyice nakşetmek için. Ve dolayısıyla orada hani tekrar olmaması gerekir gibi insan aklına bir şey gelse de yani o tekrar eğer kusursa bu getirdiği kar noktasında çok bir şey kalmıyor. Naam. Evet. İnne hitabel hakimil mutlaki. Hakim-i mutlakın hitabı. Haulâ'il cahili. Evet. El ummiyin, bu ummi, bu cahil insanlarla olan hitabı. Musab. Bu haulâi i'rab yönünde ne oluyor? Eğer sen bunu anlarsan, bilirsin, çok iyi bir aferin alırsın. Bu haulâi i'rab haberi ne değil. Öyle kolay olsaydı sorar mıydım?
Hitabın mef'ulü mü hocam?
Aferin sana Daran. Aferin sana. Hitabın mef'uludur. Hitap mastardır. Faali el-hakimül mutlaka idafe edilmiş. Haulâi de onun mef'uludur. Ve haberi Hazreti Musab. La budde en yekûne kezâlikedir. Evet. Demek ki bu hakim-i mutlakın Celle Celaluhu, hakim-i mutlakın bu cahillerle hitabı la budde en yekûne kezâlik. Böyle de yani hem iade edilmesi, hem tekrar edilmesi, hem çokça tekit edilmesi gerekir. Vel kelâmu mâ haulâil humekâ. Evet diyor. Bu aptallarla olan kelam yunasibu emsâle hâzihi te'kidâtil belîgati. Bu belir tekitlere münasip. Aslında burada cümle sanırım mütercimden kaynaklanıyor. E, bu cümle böyle olmaması lazım. Bu cümle şöyle olması lazım. Ve hâzihi te'kidâtul belîgatu fî hâzel kelâmi yunasibu haulâil humakâ. Öyledir. Çünkü burada vurgu yapılmak istenen odur. Yani bu ahmaklarla olan te- kelamda bu belir tekitler gerekir. Ha, bu belir. Yani dolayısıyla şuna işaret ediyor. Bu ileri düzeydeki bu tekitler belagatın gereğidir. Dolayısıyla bunlarda bir hani belagatten muktadal hal var, mutabakatı muktadal hal. Bu tekitler tam ona uygun. Çünkü belagatte en önemli şey mutabakatı muktadal hal. Zâlike takdirul azizil alim. Ey ihtiyaru hâzil esalibi, bu üslupların tekit, iade, tekrar, bunlar bu üslupların tercihi min takdiri ve intikabillahil azizil alim, aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir. Yani zâlike takdirul azizil alim, burada e, Şah Veliyullah iktibas yapmış. İktibas da Kur'an cümlesini kullanmış. Ey ihtiyaru hadil esalibi, bu şeyin mütercimin bir nevi açıklamasıdır. Yani o şeyin değil. Allahu alem. Şah Veliyullah'ın değil. Bu ey ihtiyarı zaten parantez içerisinde vermesi de onu gösteriyor. Şeydir. Mütercimin izahıdır. Evet.
Beyanu dalaletil Yahudi, Yahudilerin mesela kanaatimce bu paragraf bize çok önemli ufuk veriyor. Yani Kur'an niye bu kadar ısrarla tekrar ediyor? Mesela Mursalat suresinde on defa veylün yevme izin lil mukezzibin. Peş peş. Mesela Rahman suresinde otuz bir defa febi eyyi alâi rabbikuma tukezzibun. Hakikaten yani hele özellikle arkadaşlar Kur'an'ın nüzul ortamını, yani bunu düşünürken nüzul ortamını, Kur'an'ın hitap ettiği o insanları böyle zihnimizin önünde canlandırırsak çok daha anlamlı olur, çok daha farklı.
Cahilliği, ümmiliği yaşları
Efendim?
Cahili, ümmiliğin bir yaşları ya.
Ha.
Yani sen ümmi olmasan cahil olabilir misin?
Ama onlar genelde cahildilerdi aynı zamanda. Yani doğrudur. Ümmi olan bir insan illa cahil olması gerekmez. Yani bir insan okuma yazması olmasa bile bilgi sahibi olabilir. Ama bu konularda, tevhid konusunda, risalet konusunda vesaire konusunda cahildirler aynı zamanda. Zeki insanlar yok yok bir şey olmaz yani. Bu biraz e, müellifin heyecanına verin. <laughs> Müellifin heyecanına verin. Bir şey olmaz. Evet. Ya tabii bugünkü üsluba göre yani benim de dikkatimi çekti. Ama yani bugünkü üslup, hani bugün mevcut modern dönemdeki üsluba göre pek şey değil yani orada humaka ifadesi kullanması bugün kaçmayabilir ama bunu müellifin heyecanına verir. Beyanu dalaletil Yehudi ve üslubu muhasametil Kur'an ve cidaluhu iyyahum. Yahudilerin sapıklıklarını açıklaması Kur'an'ın ve Kur'an'ın onlarla tartışma üslubu. Muhaseme tartışma, cidal da bir nevi atfı tefsirdir. Tartışma üslubu. Nasıl? İyyahum nedir? Evet. Arap olarak ha, cidalin mef'ul. Evet. Ve emmel yehudu, Yahudiler ma'a imanihim bit-Tevrati. Tevrat'a iman ettikleri halde fekâne min dalâlâtihim mâ ya'ti. Onların şu sapıklıkları vardı. Bir, ta'rifu ahkâmit Tevrati. Tevrat'ın hükümlerini tarif etmek.
Ve e, Ebu'l Hasan Nedvi Rahimehullah e, yazmış olduğu o Dirasat-ı Kur'aniye'de, evet, Ozan'a teşekkür ederim. O kitabı bana hediye etmişti. Orada bir makale buna tahsis etmiştir. Yahudilerin, hatta Yahudilerin e, Tevrat'ı tahrif etme aşamaları üç aşama olduğunu söylüyor. Birincisi Buhtunnasır e, milattan altı yüz yirmi sekizde ölen, milattan önce o Buhtunnasır, Babil kralı Buhtunnasır Yahudilere saldırıyor ve e, Süleyman Mabedi'ndeki Tevrat'ı yakıyor ve Yahudileri de köleleştiriyor. Ve elli sene onların üzerindeki hakimiyeti kalıyor. Ve Kur'an'da sümme, gerçi şey buna işaret etmiyor Ebu'l Hasan Nedvi, ama başka müfessirler e, bu e, İsra suresindeki birinci Yahudilere yapılan birinci saldırı veya onları Allah'ın cezalandırması bu Buhtunnasır'ın saldırısıyla ilgili diyor. İkincisi Antiyos, dördüncü Antiyos diye e, onlara, Yahudilere yine saldırıyor ve ondan sonra yine Tevrat'ı, İncil'i yakıyor. Onlardan Yahuda Mukabi ismi öyle aklımda kalmış. O tutuyor bazı sayfalarini falan alıyor ve kendisi buna ilave ediyor. Hatta birinci Buhtunnasır da yakıldıktan sonra o e, gelip yeniden Tevrat'ı yazarken buna Zebur'u da, Davud'un Zebur'unu da ilave ediyorlar. Bu dördüncü Antiyos o olayda da yine e, Tevrat maalesef e, yakılıyor, büyük bir e, telefata uğruyor ve üçüncüsü, yine üçüncüsü e, bir herif daha ismini unuttum. O da yine e, şey yapıyor, e, yakıyor. Hatta e, bu Roma kralıdır bu üçüncüsü. Onun e, sayfelerini alıyor, Roma'ya götürüyor. Yahudileri mağlup ettiğine şahit olsun diye e, ve e, Kudüs'ün etrafında Yahudilerin yerleş, yerleşim alanı olan orada da kendisi bazı insanları getiriyor ve yerleştiriyor. Ve Ebu'l Hasan Nedvi şunu diyor. Diyor, Yahudilere göre Tevrat'ı tahrif etmek anormal bir şey değil.
Ve bunu onların Yahudilerin ansiklopedilerinden getirdiği Dairetül Maarif Yahudiye, ondan getirdiği bilgilerle de bunu ispat ediyor. Mesela diyor falanca Dairetül Maarif Yahudiye'de diyor ki işte Yahudiler Tevrat'ı yazdılar ve şu değişiklikler yaptılar. Bazı değişiklikler. Yani dolayısıyla e, Kur'an'ın ısrarla getirmiş olduğu, dile getirmiş olduğu bu tarif Yahudilerin de kabul ettiği ve normal gördüğü bir tariftir. وَذَٰلِكَ قَدْ يَكُونُ لَفْظِيًّا. Bu tarif bazen lafza yönelik de olabilir, yani ibaresine, ve bazen de manaya yönelik olabilir. Bu bir. İki. وَكَتْمَانُ اِثْنِيَ ayat Tevrat'i. Yine Yahudiler canları isteyince Tevrat'ın bazı ayetlerini ne yapıyorlardı? Gizliyorlardı. Ki meşhur o racim olayında e, canlı olarak Resulullah'ın yanında yaptılar. Onlardan muhsan olan, yani evli olan iki kişi zina edince Resulullah'a getirildi. Çünkü Resulullah orada e, devlet reisiydi ve hükümler Tevrat şey hem Yahudi hem Hristiyanlara, ama Yahudilerin hükümlerini Resulullah Tevrat'a göre ve aslında bu hukukun e, şey hukuk özgürlüğü ve ne diyorlar, farklı gruplara farklı hukuk uygulama yönünde
Çok güzel.
heh, çok hukuklu. Aslında Resulullah'ın bu uygulaması bunun çok açık ifadesidir. Evet, yani çok anlamlı. Hatta e, Osmanlı döneminde ve Abbasi döneminde de kısmen bu uygulanmış. Yani onlara kendi hukuku uygulanmış. Bu çok önemli. Evet. İşte <clears throat> e, orada yine ne yaptılar? E, gizlediler. Üç, vel iftirâ'u alallâhi bi ilhâki mâ leyse mine't-Tevrat bit-Tevrat. Tevrat'tan olmayanı Tevrat'a ilhak etmekle, eklemekle Allah'a iftira ettiler. Bu da onların bir sapıklığıydı. Dört, ve tekasülü ve tesahülü fi ikameti ve tenfîzi ahkâmit Tevrat. Tevrat'ın hükümlerini uygulama ve yerine getirme noktasında onların göstermiş olduğu tembellik ve gevşeklik. Beş, vel mübâlagatu fi't-taassubi bidînihim ve mezhebihimul khâs. Kur'an onların kendi dinlerine taassupları ve hususi mezhepleri, yani dini mezheplerine taassubu noktasında yapmış oldukları aşırılık. Kur'an bunu da dile getiriyor. Ve istibadu risaleti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem.
Onların Resulullah'ın risaletine uzak durmaları. Bu da onların sapıklıkları diye. Niye? Em yahsudûnen nâse alâ mâ âtâhumullahu min fadli ayeti ona işaret ediyor. Onun gibi birçok şey. Ve sayfayı indir şeyh. وَالطَّانُ وَسُوءُ الْأَدَبِ فِي مُقَابَلَةِ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem bel fi şe'nillâhi tebâreke ve teâlâ. Onların Resulullah'a karşı su-i edepte bulunmaları. Hatta sadece Resulullah değil, Allah'ın hakkında da. Çünkü Kur'an öyle buyuruyor ya. Yahudiler dediler ki yedullahi mağluletun. Allah'ın eli kelepçelidir. Yani Allah haşa cimridir diye ifade ettiler. Ve sekiz ve ihtiyarumu şuhha vel harsa vel hasede ve gayriha minez-zemaimi. Haset gibi, kıskançlık gibi, aşırı mal hırsı gibi, cimrilik gibi bazı kötü hasletleri ne yapmaları, tercih etmeleri, bu onların bir takım sapıklıklarıdır. Kur'an bunları dile getir dile getirmektedir. Evet, sayfayı değiştir. Şu an cimrilik.
Cimri
Hmm. Evet. Ve mıstak tarif lafzı burada duralım arkadaşlar. Evet.